Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Yasin Acun Ilıcalı'yı resmen çiğnedi. Öyle bir rest çekti ki ada bir anda karıştı, ortalık darmaduman. Survivor All Star 2022'de hiç alışılmadık olaylar yaşanıyor. Yasin Obuz'un uyarılar alması ve devamında bu uyarılara aldırış etmemesi beraberinde diskalifiye getirecek gibi dururken Obuz'un Acun Ilıcalı'ya rest çekmesi herkesi şoktan şoka soktu. Yasin Obuz, resmen programın yapımcısı Acun Ilıcalı'yı çiğnedi. Peki, neler yaşandı? Yasin Obuz, Survivor'da asabi tavırlarına devam ederken herkes tarafından tepki topluyor. Obuz'un son hamlesiyle resmen Acun Ilıcalı'yı çiğnemesi oldu. Bir kavga esnasında kendisini tutamayan Obuz, Acun Ilıcalı'ya ve tüm yapım ekibine rest çekmiş oldu. Yaşananların Obuz'un diskalifiyesiyle sonuçlanacağını düşündürüyor. Peki, Yasin Obuz Acun Ilıcalı'ya ne yaptı? Survivor'da Yasin Hikmet tartışması kendini gösterirken ada sallandı. Tartışmalara Ogeday da katıldı. Tartışmanın ana konusu Hikmet'in kendine özel yaptığı alandı. Devamında ortalık çalkalandı ve konular Acun Ilıcalı'ya rest çekilmesine kadar gitti. Yasin Obuz, Hikmet'in diskalifiye riski olduğu için üzerine geldiğini söylerken sabah başlayan kavganın akşama kadar sürmesiyle resmen adada cinnet geçirdi ve en son Hikmet'in üzerine yürüdü. Yürürken hem Hikmet'i, hem Acun Ilıcalı'yı hem de yapım ekibini sözleriyle resmen bombaladı. Bu hareketlerden sonra Yasin'in adaya veda edeceği düşünülüyor. Peki, Yasin neler söyledi, neler yaptı? Sabah saatlerinde başlayan kavganın akşam saatlerine sarkmasıyla birlikte, Yasin resmen Acun Ilıcalı'ya rest çekti. Bu saatten sonra ne kralını dinlerim, ne de burada var ya. Bak ben seni tehdit etmiyorum, diskalifiye durumum var, sesimi çıkarmadım ama Hikmet harbiden sınırlarımı zorlama benim. Bak ben kralını dinlemem, bak ben kendimi de yakarım seni de yakarım ama bu mevzuda burada böyle kapanmaz, haberin olsun bak dedi. Ardından ise Hikmet, adada tek bir kral olduğunu, onun da Acun Ilıcalı olduğunu söyledi ve adam olacaksın dedi. Devamında Yasin, kralın gelse laflarına devam etti. Bu laflarla Acun Medya, Acun Ilıcalı ve yapım ekibini kastettiği açık bir şekilde görülen Obuz'un diskalifiye edileceği düşünülüyor. Sizler konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.